Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in son sağlık durumu nasıl? Yakın arkadaşından yeni açıklama geldi. Beyin ölümü mü gerçekleşti? Son dakika açıklaması. Evinde geçirdiği kalp krizi sonrası yoğun bakımda tedavisi devam eden ünlü sanatçı Fatih Ürek'in sağlık durumuna ilişkin yeni açıklama yakın dostu İzzet Çapa'dan geldi. Çapa, lütfen internette dolaşan haberlere inanmayın. Beyin ölümü gerçekleşmiş değil. Fatih'in kalbi güçlü, direnci yerinde ifadeleriyle sosyal medyada yayılan iddialara açıklık getirdi. Evinde geçirdiği kalp krizi sonrası kalbi duran ve yapılan tüm müdahaleler sonucu hayata döndürülen 59 yaşındaki Fatih Ürek hala yoğun bakımda tutuluyor. Ünlü sanatçının beyin sapında hasar oluştuğu iddiaları gündeme gelirken sağlık ekibi tedaviyi titizlikle sürdürüyor. Fatih Ürek'in yakın arkadaşı İzzet Çapa, ünlü sanatçının son durumuna dair sosyal medyada açıklama yaptı. Çapa, Fatih'in tedavi gördüğü hastaneden yeni çıktım. Sevenleri, dostları ve ailesi aynı kapının önünde umutla bekliyor. Herkesin tek isteği onun ışıltılı gülümsemesini yeniden görebilmek ifadelerini kullandı. İzzet Çapa sosyal medyada yayınlanan beyin ölümü gerçekleşti iddialarını ise kesin bir dille yalanladı. Lütfen internette dolaşan hiçbir habere inanmayın. Beyin ölümü gerçekleşmiş değil. Doktorlar hala 72 saatlik kritik süreci takip ediyor. Fatih'in kalbi güçlü, direnci yerinde. O 20 dakikalık süreçte beyninde olası etkiler inceleniyor. Ancak henüz net bir durum yok ifadelerini kullandı. Sanat camiası dostları ve hayranları Fatih Ürek'in bir an önce sağlığına kavuşması için dua etmeyi sürdürüyor. Doktorların açıklamalarına göre ünlü sanatçının durumu stabil şekilde izleniyor ve önümüzdeki birkaç gün kritik önem taşıyor. Ayrıca ünlü sanatçı Fatih Ürek'in yakın arkadaşı İzzet Çapa şu açıklamada da bulundu. Ayrıca bazı yerlerde geçen zayıflama iğnesi iddiası tamamen asılsızdır. Yok öyle bir durum. Hastanenin telefonları susmuyor. Herkes merakta, herkes endişeli. Ama ne olur yanlış bilgilere değil, sevgiye tutunalım ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.